Çok şükür babam. Çok şükür Miran artık gerçekleri öğrendi.
He kızım. Sonunda sonunda suçsuzluğumu ispatladım ya, artık ben ölsem de gam yemem kızım.
Allah korusun. Asıl bundan sonra bizi güzel günler bekliyor.
He, he. Evet kızım inşallah.
E peki neredeymiş mektup, nasıl buldun?
Aslında mektubu ben bulmadım kızım. O beni buldu demek daha doğru olur. Ama nasıl oldu önemli değil. Önemli olan sahibine ulaşmış olması. Bana yazılmış bir mektuptu ama demek asıl sahibi ben değilmişim. Bunca sene de bu yüzden beklemiş işte o mektup.
Bulundu ya, önemli olan o. Daha başka ne isterim Allah'tan?
He.
En sonunda bu yere batasıca intikam bitecek. Bitecek babam.
Bitecek kızım. Bitecek, bitecek.
Babam ben seni yine ararım. Bugün olmazsa yarın ama ararım, tamam mı?
Tamam kızım, tamam, tamam. Haydi iyi akşamlar. Kendine dikkat et. Allah'a emanet.
Sen de babam. Az kaldı Miran. Nihayet omuzlarına binen bu ağırlıktan kurtulacaksın. Az kaldı.
Bir şey olmalı Miran. Bir şey olmalı. Bunca zaman annenle babanı ben... Reyyan... Yok. Gerçek mi bu? Gerçek yok. Bu gerçek değil. Anne babanı çok severdin. Neden kaçmak istesin? Ben onları bilmesem, sevgilerini görmesem, bu da Şadoğulları'nın oyunu, bu Şadoğulları'nın oyunu.
Bunlar gerçek. İkisi de gerçek.
Kim verdi bu mektubu sana?
Hazar Şadoğlu.
Tabii Hazar Şadoğlu. Tabii Hazar Şadoğlu. Tabii Hazar Şadoğlu, tabii bu mektubu veriyor ki biz kavga edelim. O da sefil hayatını kurtarsın. Kendini kurtarmak için böyle bir oyun oynuyor. Bilmiyorum. Belki gerçekten anne yardım istedi, bilmiyorum. O da savunmasız bir kadından faydalanmak istedi. Anam müsaade etmeyince de bilmiyorum.
Yeter! Yeter.
Miran! O mektup gerçek. O mektup gerçek.
Çünkü Dilşah onu yazarken ben yanındaydım.
Hayır, bu mektup gerçek olamaz.
Babaanne yeter!
Daha neyi inkar ediyorsun? Dilşah'ın el yazısıyla aynı olduğunu görmedin mi?
Artık bitti Azize Hanım. Bu sondu. Bundan sonra söyleyeceğin hiçbir yalan Miran'ın yüreğini karartamaz. Aydınlığı buldu. Gerçeğe kavuştu.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.